Evet, pişti, pişiyor. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bugün Paskalya çöreği yapacağım demiştim. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Unumu koydum. 6 bardak un koydum. Unu tam ölçülü çıkmıyor. Biraz da fazla hazırladım. 4 yumurta kırdım. Malzemelerim 4 yumurta. Yumurtanın sarısını birine ayırdım. Üzerine sürmek için Paskalya çöreğime. Bir paket maya hazırladım. 10 gramlık. Bir kaşık mahalep olmasa da olur, olsa da olur. Ben çok defa kullanmıyorum ama şu anda var diye kullanıyorum. Şöyle onu koyuyorum. Mis gibi koksun diye. Şekerim 1,5 bardak kadar şöyle, bir de kahve fincanı. Bir bardak bir kahve fincanı. 2 bardak süt. Şöyle. Bir bardak dolu olmayan yarısı sıvı yağ, yarısı tereyağı. Onu koyuyorum. Malzemelerim budur. Şimdi yoğurmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, benim hamurum hazır. Bir tane de vanilya koydum. Onu unutmuştum masanın üstünde söylemeye. Bir pakette vanilya. Şu anda ben onu toparladım. Kapatıyorum. Kabarmaya bekliyorum. Evet arkadaşlar, benim hamurum çok güzel kabardı. Şimdi onu tepsiye döşemek kaldı. Şöyle az bir un koyuyorum hamuruma. Şöyle aktarıp hamuru ikiye bölüyorum. İki eşit parçaya bölüyorum. Böyle. Evet, şimdi bunu üçe bölüyorum. Pelik yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu ilk hamurumu üçe böldüm. Şöyle 3 eşit parçaya. Buraya da ben üzüm ıslattım. Biraz beklediler. Kuru üzüm. Onun içine koyuyorum şöyle.
Unum ekmek unuydu. Çok beyaz bir un değildi böyle. Biraz esmerciydi. O biraz daha lezzetli geliyor bana diğer undan. Veya daha sağlıklı geliyor. Ekmek yaptığım undan yaptım bugün. Şöyle kapatıyorum. Şöyle kapattık. Şimdi de böyle peli gibi örüyorum onu. Evet. Şöyle peli gibi. Evet. Oldu. Şu anda benim paskalyam. Onu böyle kenara alıyorum. Şimdi ikinci hamurumu alıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci parçam da hazır benim. Şöyle aynı şekil buna da üzümümü koyuyorum. Şöyle. Yalnız buna dolabımda bir iki tane lokum varmış. Onları parçaladım. İçine birkaç tane de lokum koyuyorum. İçinde ben çok seviyorum. Böyle sünüm sünüm çıkınca, tabii tatlıyı sevenler olduğumuz için, tatlıyı sevdiğimiz için öyle oluyor. O lokum da çok yakışıyor. Ana birkaç tane lokum vardı burada. Onları doğradım. Onları koyacağım şimdi. Değerlensinler. Alıyoruz, sonra yenmiyor. Bizde sakız ziyan olmasın tabii ki. Kilolar olsun kilolar. O başka.
Evet arkadaşlar, ben şöyle tepsiye koydum. Kaseyi de ortaya koyuyorum. Çok kabaracak, birbirine yapışmasınlar diye böyle kek şeklini alsın deyip de dilimlemek için kolay oluyor. Bu arada benim buzdolabım da biraz fazla sesli çalışıyor. Fon müziği <laughs> vermiş gibi oluyor. Beni rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi bekleyeceğiz kabarsın. Evet arkadaşlar, bu arada kahve molası. Hamurum kabarana kadar zaten bu saatten sonra ancak fırında pişecek. Bana afiyet olsun. Tüm dünyaya yedikleri içtikleri bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, benim hamurum kabardı. Şimdi onu yumurtalıyorum. Sonra da fırına veriyorum. 45-50 dakika, 55 dakika fırına bağlı. Yağlı hamurlarda biraz daha çabuk pişiyor. Ekmeksi hamurlar tabii ki saat olmadan pişmiyor. Bunun içinde yağ olduğu için tabii ki biraz daha çabuk pişiyor ekmekten. O yüzden 50 dakikada falan herhalde pişer. Takip ediyorum. Fırınınıza bağlı. Bir özelliğin püf noktasını daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu tür hamurlarda bir kaşık fazla olmuş, eksik olmuş bir önemi yok. Bir yumurta eksik fazla bir önemi yok ölçülerde. Önemli olan mayalı hamurları bekletecek. Evet arkadaşlar. Mayalı hamurları mutlaka bekleteceksiniz. Dinlendireceksiniz. Bekletmeden güzel kabarmıyor. Bunu bayağı bir beklettim. Kıvamına geldi. Şu anda fırına vereceğim. Arkadaşlar, benim hamurum hazır. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Yumurtaladım her tarafını. Şimdi bir de üzerine böyle bir kaşık şekerim var. Onu sepeliyorum. Üzerinde çok güzel, hem güzel duruyor hem de çıtır çıtır şekerler lezzetli oluyor. Bekletmeden fırına vermeyelim. Fırınımı açtım 170 derecede 50 dakikada falan pişer.
İsterseniz ceviz de koyabilirsiniz. Fındık koyabilirsiniz. Tercih meselesi. Evet. Fırın için hazırdır. Evet arkadaşlar. Benim paskalyam pişti. Sunmaya hazır. Evet arkadaşlar. Benim paskalyam hazır. Fırından çıktı. Biraz soluklandı. Şimdi şöyle bir dilim keseyim. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum, memnun olurum. Like de basmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı, neşeli, huzurlu günler olsun. Şöyle keseceğim bir dilim de o kadar yumuşak ki daha kesilmiyor. Evet arkadaşlar, bu çarşı fırında pişmedi, ev fırında pişti. Pastane keki de değil. Ev yapımı. Gayet sağlıklı. Az mayalı, çok beklenip sağlıklı beslenin. İyi günler.